Merhaba arkadaşlar, PES Sevenler Birliği kanalına hoş geldiniz. Oyunda bugün bitecekler ve yarın bizleri bekleyenler neler? Bu videomuzda onlara bakacağız arkadaşlar. Bugün biteceklere geçmeden önce pazartesi günü iki tane Showtime paketi geldi. Buradaki yüksek seviyeli oyuncuların seviyelerine değinelim istiyorum. Ki Süper Lig Showtime paketinden de biz oyuncuları açtık arkadaşlar. Maçı da oynadık. Süper Lig Showtime futbolcuları yüksek seviyeye ulaşıyor ama kadromuzda Süper Lig futbolcuların çok fazla olması lazım. yirmi tane Süper Lig futbolcusu olduğunda o zaman çok yüksek seviyeye çıkıyorlar. Örneğin Livakovic yüz üç, yüz üç seviye fakat kadromuzda yirmi tane Süper Lig futbolcusu olması lazım. Diğer tarafta Fransa Ligi'nden Showtime futbolcular var. Mbappe yüz dört seviye, çok yüksek seviyeli bir isim. Orada öyle bir şart yok. Kadroda Fransa Ligi'nden oyuncu olsa da olur, olmasa da olur. Donnarumma yüksek seviyeli, yüz iki seviyeli kaleci, Zakaria yüz seviyeli. Fakat Showtime'ların kötü tarafı da şu olmakta. Epikler gibi form durumu B değil arkadaşlar. Maç öncesi formsuz da gelebilir. Ligler şu an Avrupa Şampiyonası var. Oradaki maçlara bakaraktan Konami e, form durumlarını güncellemekte. İleride ligler başladığında da yine form durumları güncellenecek. O hafta oyuncu kötü oynarsa bunlar da oyunda form durumu düşük şekilde karşımızda olacak arkadaşlar. Süper Lig paketinin Showtime'ı da ikinci defa geldi. Daha önce bir kez gelmişti sürpriz bir şekilde. İkinciye geldi. İlerleyen dönemlerde Konami getirmeye devam edecektir. Geçen videomuzda da değinmiştik ki arkadaşlar, Konami şu an e, Türkiye pazarından çok iyi paralar kazanmakta. Play Store'da son bir ayda P U B G'den sonra en çok parayı eFootball oyunu kazanmış. Play Store diyoruz burada. O kadar oyun var orada. Çok fazla oynanan oyunlar da var. P U B G'den sonra ikinci sırada eFootball oyunu olduğu için Konami de bizim ülkeye göre paketler, etkinlikler getirmeye devam edecektir. Öyle de gözükmekte. Oyunda birkaç hafta önce turnuva başlamıştı arkadaşlar. Ben ara ara hatırlatmaya da devam edeceğim. Türkiye seçenler için şöyle kötü bir durum var. Şu an altıncı sıradayız ve fark pazar gününe göre o gün o, o gün birazcık böyle azaldı demiştim ya arkadaşlar. Şu an birazcık arttı. bir milyona doğru hafif hafif böyle azaltıyorduk fakat bu sefer art, artış gösterdi. Bu yüzden Türkiye seçen arkadaşlarım vakit bulduklarında goller atabilirler. Tamamlasak bile defalarca oynayabiliriz. Rakibi en güçsüz moda alarak başlangıç moduna aldığımızda yirmi otuz ne kadar gol atabilirsek ata ata defalarca maç oynayabiliriz. Türkiye altıncı sırada olduğu için altıncı sırada olan ülkeye hediye verilmemekte. Kesinlikle beşinci sıraya yükselmemiz lazım. bir milyondan fazla İspanya ile aramızda gol sayısı var ve işin kötü tarafı son günlerde birazcık fark artmaya başladı. Oyunda bugün biteceklere baktığımızda geçen hafta gelen ve başlayan milli takım Player of the Week paketi, geçen hafta Avrupa Şampiyonası'nın ilk maçlarından oyuncular gelmişti. Yarın yeni paket gelecek. Geçen hafta gelen Showtime paket Vinicius Junior'lı yüz üç seviyeli Vinicius'un yer aldığı bu paketin bugün son günü. Ligime eklenen oyuncular, geçen hafta bu isimler eklenmişti. Yarın yeni isimler eklenecek ve geçen hafta bir kampanya başladı. Bu kampanyanın da bugün son günü. O etkinliklerden çok fazla antrenör kazanabiliyoruz. Player of the Week ücretsiz açma hakkı kazandığımız etkinlik. Oynamadıysak bugün oynayabiliriz. Yarın yeni bir ücretsiz açma hakkı veren etkinliğimiz gelecek. Diğer etkinliklerimiz elli futbol parası kazandığımız temalı etkinlik, antrenör kazandığımız altın gol etkinliği. Oyunda yarın bizleri neler beklemekte? Ben böyle başlık başlık yazdım.
iPhone, iPad, iOS cihazlar için arkadaşlar yarın güncelleme var. Ama dediğim gibi sadece iPhone veyahut da iPad kullanıyorsanız güncelleme var. Android cihazlarda güncelleme yok. PlayStation için güncelleme açıklanmadı. Sadece iPhone'lar için açıklandı. Haftalık bakımımız var. Haftanın oyuncuları gelecek. Kimler gelebilir? Az sonra onlara da bakarız. Kampanyada üçüncü hafta başlayacak. Etkinliklerimiz ve pazartesi gelecekler yarın açıklanacak. Yarın bakım var. Türkiye saatiyle oyun sıfır beşte sabah beşte bakıma girer. Konami on birde açılacaklar ama genelde erken açıyorlar arkadaşlar. Yarın ilginç bir güncelleme var. Her telefonda olmayacak. Android kullanıyorsak mesela Samsung cihaz kullanıyor olabiliriz. Xiaomi, Poco, Oppo, işte Redmi, bunlarda güncelleme yok arkadaşlar. Sadece iPhone'larda var veyahut da iPad, Apple'ın tabletini kullanıyorsak o cihazlarda var. Fakat herhangi bir hediye falan da denmedi. Konami dedi ki üç nokta altı nokta bir sürümünü iPhone'da yayınlayacağız. Belki bir sorunu düzeltebilirler. Herhangi farklı bir şey söylemediler. Bedava ücretsiz açma hakkıdır ya da bir özür hediyesidir. Herhangi bir paylaşımları olmadı. Yarın bakarız. iPhone'daki bu güncelleme ile birlikte ne oldu ne bitti ben de sizlerle paylaşmaya çalışırım. İki hafta önce başlayan kampanyamız vardı ve kampanyadan dolayı gelenler var. Kampanyada yarın üçüncü haftaya başlayacağız arkadaşlar. Giriş bonusları üç hafta denmişti. Son bir hafta daha her gün oyuna girdiğimizde onar bin D P vermeye devam edecekler. Hedeflere de yeni görevler eklenecek. Orada almadığımız hediyeler vardı, antrenörler gibi. Onları da bu yeni görevleri yaptıkça kazanabileceğiz. Altın gol etkinliği de üç hafta üst üste açıklanmıştı. iki haftadır var ve yarın son kez gelecek arkadaşlar. Antrenör kazanabiliyoruz altın golden de. Yarın gelecek bir başka etkinliklerden birisi de görevlerde işimize yaramakta. Ortaklaşa yapay zekaya karşı e, maç oynama etkinliği. Burada atılan goller hem burada hediye alırken hem de görevlerden de hediye almakta işimize yaramakta. Player of the Week arkadaşlar. Şimdi Avrupa Şampiyonası'nda birinci maçlardan Konami Player of the Week'i getirdi. İkinci maçlara bakacak. Ayrıca Copa America başladı arkadaşlar. Hem Copa America'ya bakacaktır hem de Avrupa Şampiyonası'na. Peki kimler gelebilir ki? Konami bugün öğlen vakitlerinde de birkaç ismi bizimle paylaşabilir. Geçen hafta da paylaşmıştım. Biraz ortadan paylaştı ama umarız biraz daha net isimleri paylaşır. Kimler gelebilir? Şöyle maçlara baktığımızda genelde galibiyet olunduğunda oyuncu seçiyor. Beraberliklerden de nadir zamanlarda Konami oyuncu seçmekte. Almanya milli takımı üç maçını da oynadı ama ikinci maçlara bakacaktır Konami. Macaristan'a iki sıfır geçti. İlkay Gündoğan'ın bir gol bir asisti var. Ukrayna iki birlik galibiyet aldı. Ukrayna'dan bir isim gelecektir. Ya Şaparenko'yu getirebilirler ama ben oyunda kartını bulamadım arkadaşlar. İsmi de biraz değişik yazılıyor ama bayağı bir arattım bulamadım. Bir gol bir asisti var. Onu getirmezse Zinchenko sol bek oyuncusu bir asist yaptı. Avusturya ikinci maçında üç birlik galibiyet aldı. İki tane aday var. Baumgartner böyle biraz sağ kanat gibi oynadı ama ofansif orta saha değil de farklı pozisyondan getirebilir Konami. Veyahut da stoper futbolcusu.
Trauner normal kartı doksan ikiye kadar çıkmakta. Renkli kartı birazcık daha yüksek seviyeli olacaktır. Bizim milli takımımız ikinci maçında Portekiz'e kaybetti. Portekiz'den kim gelebilir? İlk adayımız Bernardo Silva. Bir gol attı. Çok etkili oynadı. Sağ kanat pozisyonuydu aslında oynadığı pozisyon. Gelirse pozisyonu sağ kanat olacaktır. Belçika iki sıfırlık galibiyet aldı. Kevin De Bruyne çok iyi bir maç çıkardı. Gelme ihtimali yüksek. İspanya bir sıfırlık galibiyet aldı ama kendi kalesine attı İtalyan futbolcu. İstatistikleriyle sol bek Cucurella biraz daha iyiydi ama gol asisti yok. Copa Amerika'ya baktığımızda arkadaşlar ben maçları izleyemedim. İstatistik sitesine baktığımda maçlarda en çok puanı alan, maçın oyuncusu seçilen kimdir diye. Hatta Copa Amerika'da ilk maçlara göre haftanın on biri de çıkmış. Burada Pulisic önemli arkadaşlar. Lionel Messi var. Solda Vina var. Sol bek Robinson, Robinson var. Bunlar önemli isimler. James Rodriguez var Kolombiya'da. Bu isimler gelebilir. Ben tek tek bir de maçlara baktım. Neler yapmışlardır diye. Pulisic'in gelme ihtimali çok yüksek. Lionel Messi'ye soru işareti koydum arkadaşlar. Evet, maçtaki performansından dolayı Konami getirir mi? Getirebilir ama hep Lionel Messi oldu. Bedava da verildi. Şimdi Player of the Week'e gelirse hep Lionel Messi'nin benzer kartlarına sahip olmuş olacağız. Farklı isim getirseler Messi oynadığı performansla gelmeyi hak ediyor ama ne yazık ki çok fazla Messi oldu artık elimizde. Farklı bir isim tercih etseler güzel olur. James Rodriguez de gelebilir arkadaşlar Kolombiya milli takımından. Sağ açık gibi oynamıştı galiba baktığımda. Vina var, sol bek futbolcusu gelebilir ya da Cadiz santrafor futbolcusu. O da gol atmıştı. Gelebilecek isimlerden. Copa Amerika'da da böyle en çok dikkat çeken isimler bunlar diyebilirim. Son olarak oyunda süresinin bitmesine bir hafta kalan, yedi gün kalan iki tane paketimiz var. Menajer paketi Guardiola ve Xabi Alonso beş yüz futbol parasına satılmakta. Bu paketlerin de son bir haftası. Eğer Konami uzatmazsa arkadaşlar haftaya perşembe bu iki menajer paketi kaldırılmış olacak. Konami'den herhangi bir açıklama gelirse yarın takip etmeye çalışacağım ben de arkadaşlar ama bu paketler bir aksilik olmazsa haftaya perşembe kaldırılacak. Tüm bunlarla alakalı sizler de yorum ve görüşlerinizi bizlerle paylaşabilirsiniz. Bir de arkadaşlar bizim iki tane hesap hediyemiz vardı. Bir tanesi bir günde güçlendirdiğimiz bir hesaptı. Patrick Vieira'lı hesap. O hesap için en son ismi çıkan arkadaşımız erkenden geri dönüş yapmıştı. Ben bilgileri yollamıştım kendisine. Diğer hesabımız vardı. Bomba şutlu Chiesa'yı çıkarmıştık. Neydi ne oldu da. O zaman geri dönüş yapmadı arkadaş ama sonradan ben dün baktım. Eğer geri dönüş yapmadıysa artık bir arkadaşımızı daha seçecektim. Baktım arkadaşımız meğerse geri dönüş yapmış. Ben geç olsa da gördüm. İki hesabı da kazanan ortaya çıktı arkadaşlar. Çünkü neredeyse bir, bir buçuk aydır sürekli birilerini seçtik. Geri dönüş olmuyor. Bekliyorduk. Bundan sonra büyük ihtimalle hesap vereceğim zaman da öyle rastgele seçmeyip belki de ilk isteyen arkadaşımıza da verebiliriz. Geçen o şekilde yaptık. Hemen arkadaşımız yazdı. Ben de verdim. Hızlı bir şekilde halletmiş olduk. Çünkü öteki türlü ben de çok bekliyorum. Tekrar tekrar işte birilerini seçmemiz gerekiyor.
Geri döndü mü dönmedi mi sürekli ona da bakmam gerekiyor. Benim için de çok zor oluyor bu süreç. Genelde hesap vereceğimiz zaman arkadaşlar ilk isteyen arkadaşımıza verelim diyorum. İlk yorum yazan, hatta onunla ilgili bir etiket yapmıştık. En azından bir ayırt edelim diye o etiketi yazan ilk kişiye vermiştik. O şekilde de yapabiliriz. Sizin de fikirleriniz varsa yorumlarınızı bizlerle paylaşabilirsiniz. Sizlere oyunlar diliyorum. Hoşça kalın.